Çok teşekkürler Melda Hanım. Yani bu karabahtım, kör talim diye inim inim hayatımın en acılı sürecinde... ...yüz wattlık ampul gibi aydınlattınız dünya mı Ve Osmanlı'nın en karanlık sayfalarını. Aman Dilaver Bey, ben ne yaptım ki? Öyle demin efendim, daha ne yapacaksınız? Ben müsaadenizi isteyeyim. Aa, Dilaver Bey, buraya kadar zahmet ettiniz. Buyurun bir çayımızı için. Asla! Serda Hanım beni o mengenli aşçıyla terk ettikten sonra... ...ve aynı aşçıyı beni dövmek için üstüme gönderdikten sonra asla! Allah'a saygılar sunuyorum. Teklifime vericiniz cevabı bekliyorum. Görüşmek üzere. yapıyorsun sen orada? Ne? Ben? Ee, şey, e, perdeyi düzeltiyordum. Bana bakın, yoksa siz beni mi gözetliyordunuz? <laughs> <laughs> <Ha>. Yo. <laughs> Şimdi anlarız, doğru mu söylüyorsun, yalan mı? <laughs> yalan makinası mı? Ya benim yalan söylediğimi düşündüğüne inanamıyorum. İtiraf et bakalım Dilaver'le neler konuştuğunuzu. Mesela Dilaver beni ne kadar özlediğini ve sevdiğini söyledi mi? Hayır. Ee, peki benim ne kadar başarılı bir öğrenci olduğumu? Hayır. O zaman benim bıyıklarımı ne kadar kıskandığını? Hayır. Evet hazır olun söylüyorum. Hı. Dilaver Bey bana bir teklifte bulundu. <laughs> Hı? teklifi değil Selda. Oh be. Ayşegül'ün okulunda öğretmenlik teklifi. Ne? Hayır! Eh, zamanla alışacak tabii. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.